Hepinizden merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber bir <clears throat> yopmail buldum. Çok güzel. <clears throat> Tomar yedi yüz elli üç ismi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber. Amber var arkadaşlar hesapta. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock. Bro hemen yedi şöyle yedi seviye yapalım şöyle. Dynamike, Bo, Tick, El Primo, Barley, Poco Stars, Rosa Stars, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Edgar ve Amber. Amber altı seviye arkadaşlar. Efsanevi Amber. Evet arkadaşlar. Hemen şeylerini göstereyim, emojilerini. Bakın bu kadar emojisi var. Evet gördüğünüz gibi bu kadar emoji var. Bu kadar. Evet hemen bir el atayım arkadaşlar. Hemen seri ol Amber ve oyun. Tek hesaplaşma, hayatta kalan tek kişi ol. Arkadaşlar Amber'ı ben çok seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri, birisi. Ateşi zor bitiyor arkadaşlar. O yüzden çok seviyorum. Zor bittiği için. Çok zor bitiyor yani. Aa ben nereye ateş ediyorum? El Primo neden ateş etmiyorsun ya? Oynamayı mı bilmiyor acaba? Yakalım şunları, yakalım. Öl, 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 öl. Şurada biraz şey kasacağım. Ateş. Bir de seri oluyor arkadaşlar Amber. Direkt. Vicu vicu yapıyor. Vicu vicu, vicu vicu. Bakayım şöyle. Arkadaşlar çok iyi yopmail almanızı tavsiye ederim. Çok yanlış bir şey yaptım. Evet. Öldüm arkadaşlar. Bir elle atmak istiyorum. dört bin yedi yüz doksan sekiz kupa arkadaşlar. Kulübü şu anda kulübü yok. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Dur yazamadım. Dilleri. Bakın arkadaşlar kulübümüz bu. Bu benim hesabım. Çok kötü bir hesabım var. yirmi karakterli kırk sekizde yirmi karakter çok iyi. İçinde bir de Amber var. Arkadaşlar çok ama çok ama çok iyi. Amber arkadaşlar çok güzel bir karakter. Yani sevmeyene ne diyeyim bilmiyorum. Herkes seviyordur umarım Amber'ı. Bütün efsanevileri sever herkes ya. Çıkınca da çıldırır.
Seri. Seri Aeropro'su vakti. Nerede? Neredesin? Grow. Ay, burada çıktı. Aa, öldük arkadaşlar. Şimdi yopmailini hemen gösteriyorum arkadaşlar. Hemen. Ay, yanlış yere tıkladım. Supercell I D. Evet, kalpsiz et yopmail nokta com arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. kalpsiz et yopmail nokta com arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.